Merhabalar herkese. Bugün sizlere gebelikte koronavirüs hakkında genel bir bilgilendirme yapacağım. Herkesin merakla beklediği bazı soruları yanıtlamaya çalışacağım. Öncelikle koronavirüs nedir? İlk aslında çıkış noktası 31 Aralık 2019'da Wuhan kentinde, Çin'in Wuhan kentinde belirlenemeyen bir zatürre vakası bildirilmiştir. Belli bir süre tanımlanamadıktan sonra 7 Ocak tarihinde yeni bir tip koronavirüsün bu vakaya sebep olduğu bildirilmiştir. Bizim ülkemizde ise ilk vakamız 11 Mart 2020 tarihinde belirlenmiştir. Bunun COVID-19 denilmesinin sebebi aslında Corona Disease 2019, yani ilk vakanın aslında 2019'da tanımlanmasından kaynaklıdır. Aslında bizim tıp eğitimimiz boyunca mikrobiyoloji derslerinde de koronavirüs virüsüne aşinayız. Yani biz bu virüsü daha öncesinde de biliyorduk. 4 tipi var: alfa, beta, delta ve gamma şeklinde. Ama bu virüsün hiç bilmediğimiz yeni bir alt tipi tanımlandı bu şekilde. Bu virüs ne yapıyor? Gribal bir semptomdan ölüme, yani akut respiratuar distress sendrom, yani ARDS denilen ani ölüme kadar geniş bir spektrumda semptomlarla karşımıza çıkabiliyor. Bu nedir? Basit bir gribal semptomdan tat koku alma duyusuna, eklem ağrısına, kas ağrısına, boğaz ağrısına, bunun haricinde ishale, yani aslında bütün vücudumuzdaki bütün genel tutulum, organ tutulumunu sebep olabilmekte. Peki diğer koronavirüs vakalarından farkı ne dersek, aslında koronavirüs alt tiplerinden farkı çok daha bulaşıcı. Yani gerçekten hani öldürücülüğü belki minimal SARS virüsüne göre daha düşük olmakla beraber bulaşıcılığı oldukça yüksek. O yüzden de zaten tüm dünyada bir pandemi oluşturmaya yeterince yetti. Peki merakla beklenen hamileler risk grubunda mı sorusunu öncelikle yanıtlamak gerekiyor. Koronavirüs aslında daha genç yaşlar düşük risk grubunda olmakla beraber, ama bunu unutmamak gerekiyor ki istisnai vakalar oldukça çok. Yaşlılar yüksek risk grubunda. Bunun haricinde diyabeti, tansiyonu olanlar, ek sistemik hastalığı olanlar yüksek risk grubunda. Hamileler peki hangi kategoriye giriyor diye sorarsak eğer, aslında hamileler yüksek risk grubunda değil. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Yeterince çalışma yok. Yani biz aslında hala büyük bir belirsizlik içerisindeyiz. Yani yapılan bir iki evet çalışma var ama genel olarak tam anlamıyla gebelik sürecini etkiliyor mu, doğumu etkiliyor mu, bebekleri etkiliyor mu veya doğdu bu bebekler ileriki hayatlarını etkiliyor mu, bunu bilmiyoruz. Bizim bildiğimiz bir süreç var ki hamilelikte fizyoloji komple değişiyor. O yüzden evet, yüksek risk grubunda olmasa da nerede bir problem yaratacağını bilmiyoruz. Hafif asemptomatik de olabilir, gribal bir semptom da olabilir ama ani anne ölümüne de götürebilir. O yüzden de dikkat etmek gerekiyor. Peki semptomlar gebelerde değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Yani asemptomatikten Solunum sıkıntısına, eklem ağrısından baş ağrısına, ishale, tat alma, koku alma duyusunun kaybına kadar normal bildiğimiz COVID-19 semptomları gebelerde de aynı seyirde devam ediyor. Peki şunu biliyoruz, dikey geçiş var. Yani özellikle de Wuhan kentinde dikey geçiş bildirilmiş. Dikey geçiş ne? Yani bebeklerde de COVID-19 bulunmuş. Ancak bu plasenta yoluyla mı geçmiş yoksa doğumdan sonra bebeğe mi geçmiş, bunu bilemiyoruz. O yüzden de dediğim gibi, az önce de belirttiğim gibi yeterince çalışma yok. Düşük risk grubunda olmakla beraber hamileler yine de dikkat edilmesi gereken oldukça önemli bir periyot içerisindeler. Şunu da bilmiyoruz. Yani bu gebeler erken doğum tehdidiyle karşı karşıya mı, düşük oranları nedir? Bunları bilmiyoruz ama mesela son dönemde gözlemlediğim abort oranlarının oldukça çok yaygınlaştı. Evet, bu bilmiyoruz tevafuk mu denk geliyor ama COVID-19'da da ilişkilendirilebilir. Yeterince çalışmaya ihtiyaç vardır. Bunun için de belli bir süreye gereklidir. Peki gebeler nasıl korunmalı? Biraz bundan bahsetmek gerekir. Gebeler normal COVID-19 önlemleri içerisinde korunmalı. Yani nedir bu? En bildiğimiz dezenfeksiyon ve maske. Evet, maskeyi muhakkak ve muhakkak ve el dezenfeksiyonunu ihmal etmemeliyiz. Bunun haricinde, dezenfeksiyon haricinde ellerimizi ağzımıza, burnumuza, gözümüze mümkün olduğunca götürmemeliyiz. Sosyal mesafeye dikkat etmeliyiz. Mümkün olduğunca eve misafir davet etmemeliyiz. Toplu yerlere, toplu taşımalara girmemeliyiz. Evimizde kalmaya dikkat etmeliyiz. Hapşırdık diyelim, tek kullanımlık peçeteleri kullanmalıyız. Ortak kullandığımız eşyaları, ortak kullandığımız peçete tarzı kullanım eşyalarını mümkün olduğunca tek kullanımlıklara çevirmeliyiz. Cep telefonlarına dikkat etmeliyiz. Yani biz elimizi dışarıya çıktığımızda farkında olmadan cep telefonlarımızı tutuyoruz ve bu cep telefonları gerçekten ciddi risk teşkil ediyor. O yüzden tuttuğumuz ellerimizle o cep telefonlarını kullandığımızda da ciddi bir risk oluşturuyor. Uyku düzenine dikkat etmeliyiz. Sağlıklı beslenmeliyiz. Bu süre zarfında bolca su içmeliyiz. Bolca C vitamini almalıyız. Mümkün olduğunca beslenmemizi normal bir gebenin dışında C vitamini alarak, meyve sebze takviyelerini oldukça tüketerek beslenme düzenimizi oluşturmalıyız. Peki emziren anneler hakkında biraz konuşmak gerekebilir. Covid-19 tanısı almış emziren bir anne emzirebilir mi? Evet, yapılan çalışmalarda COVID-19 gebe olup da doğum yapan annelerin sütlerine baktıklarında bu virüse rastlanmamış. O yüzden de emzirme ile alakalı olarak şimdilik güvenli bir periyottayız. Ancak yine de anne adayı eğer gerçekten ciddi korku yaşarsa mümkün olduğunca ellerini dezenfekte ederek, maske takarak bebeğini emzirebilir. Bunu alternatif olarak sütünü sağıp biberonla verebilir veya Ekstra bir mama takviyesiyle eğer çok panik içerisindeyse mama takviyesine geçebilir. Peki gebelik takibi bu periyotta nasıl olmalıdır? Tabii ki pandemi süresince mümkün olduğunca bu gebeleri evde istirahat ederek takip etmek gerekir. Eğer yüksek riskli bir gebelik süreci yoksa mümkün olduğunca COVID-19 pozitif tanı alan gebelerin iyileşene kadar evde kalmasını uygun görüyoruz. Ama eğer gerçekten riskli bir süreç varsa pandemi periyodunda pandemi hastanelerinde takip edilebilir. Yine bu süreçte mümkün olduğunca COVID-19 negatif, yani hastalık almamış anne adaylarının da mümkün olduğunca bu periyot sürelerini uzatmasını, yani gebelik takip periyotlarını uzatmasını istiyoruz. Yani 34 haftaya kadar normalde aylık periyotları 1,5 aylık periyotlara veya 34 haftanın üzerinde de normalde 2 haftada bir görmemiz gereken periyodu 3 haftada 1'e kadar çekebilmek mümkün. Çünkü dediğimiz gibi pandemi periyodu bir normalin dışında yaşadığımız bir süreçten bahsediyoruz. Peki doğum nedir? Yani doğum süresince nelere dikkat etmek gerekir? COVID-19 tanısı alan gebede doğum şekli normal doğum olsun veya sezaryen olsun diyerekten bir uygulama söz konusu değil. Yani anne adayı o anki şartlarda hangi doğum uygunsa normal doğumda yapabilir, sezaryen doğumda yapabilir. Bu hem pozitif tanı almış gebelerde hem de daha öncesinde pozitif tanı almış iyileşmiş gebelerde doğum şekli açısından bu şekilde, yani sezaryen olmalıdır veya normal doğum yapmalıdır diyerekten bir süreç söz konusu değil. O dediğim gibi o şartlarda hangi doğum şekli uygunsa doktor ve hasta gebe adayıyla beraber ortak karar verilerek uygulanabilir. Bu arada şunu da unutmamak gerekir. Yani bu gebelere tomografi çekilebilir mi? Evet, koruma altında eğer gerçekten çekilmesi gereken süreçler varsa akciğer tomografisi de çekilebilir. Bunun haricinde peki COVID-19 tanısı alan gebelerde tedavi nasıldır? Tedavi arasında hiçbir fark yoktur. Normal periyotta bakanlığın belirlediği şekilde uygun tedavi yaklaşımı gebeye özel bir tedavi olmamakla beraber standart tedavide devam etmektedir. Bu gerek evde karantina süreci, gerek evde ilaç tedavisi, gerek de hastaneye yatış olarak bu süreç takip edilebilir. Umarım faydalı olmuştur sizlere.